Az elindekilerin değerini bil. Başka insanlar zor durumda, bu kadar şikayet etme. Sadece şükretmekle bir şey değişmez. Yediğin önünde, yemediğin arkanda. Çok şanslısın, kıymetini bil. İsyan etme. Senden daha kötü durumda olanlar var. Şükret, şükret. Bu söylemlerle günlük hayatta karşılaşıyoruz, değil mi? Bu cümleler genellikle eleştirici, yerici ve sert bir dille söylenir ve çoğunlukla şükretmenin gerekliliği vurgulanır. Peki gerçekten şükretmek bu kadar basit ve yüzeysel bir şey mi? Ya da şükretmek başkalarının söyledikleri gibi sadece iyi niyetli bir hatırlatma mı? Gerçekten şükretmek hayatımıza ne katar? Ne zaman şükretmeliyiz? Bu konuda yeterince düşünür müyüz? Ben İlahiyat T V editörü Betül. Bu videomuzda şükür kavramını derinlemesine inceleyerek şükretmenin bizlere neler kazandırabileceği üzerine konuşacağız. O halde başlayalım. Şükür nedir? Şükür, yapılan bir iyiliğe karşı duyulan minnettarlık, teşekkür ve değer verme halidir. İyi bir şey olduğunda ona karşı duyduğumuz teşekkür etme duygusunu ifade etmenin bir yoludur. Şükür sadece bir kelimeyle ya da jestle sınırlı değildir. Aynı zamanda bir duygu, bir yaşam tarzı ve bir içsel durumdur. Kişisel bir farkındalık yaratmanın, hayata ve etrafımıza pozitif bir bakış açısıyla yaklaşmanın anahtarıdır. Şükür aynı zamanda ahlaki bir erdem olarak da tanımlanabilir. Toplumlar şükürlü olmayı değerli bir davranış olarak görürler. Çünkü bu başkalarına duyulan saygıyı ve fedakarlığı arttırır. Birine teşekkür etmek aslında bir tür bağlılık ve şefkat ifade eder. Bu ilişkileri güçlendirir, insanların birbirini anlamasını ve birbirine destek olmasını sağlar. Peki ne zaman şükrederiz? Şükretmek yalnızca iyi şeyler olduğunda ya da bir iyilik yapıldığında yapılmaz. Şükür aslında hayatın her anında sahip olduklarınızı takdir etmekle ilgilidir. Genellikle insanlar yalnızca büyük, özel ve gözle görülebilir şeylere odaklanır. Ancak şükür küçük ama değerli anların farkına varmamızı sağlar. Şükür yaşamın en zorlu anlarında bile yapılabilir. Zorluklarla, kayıplarla ya da hastalıklarla karşı karşıya kaldığınızda sahip olduğunuz sağlığın, sevdiklerinizin varlığının ve yaşamın sunduğu küçük ama değerli şeylerin farkına varmak, şükretmek için güçlü bir motivasyon kaynağı olabilir. Yalnızca yaşanan güzel anlar için değil, aynı zamanda yaşanan sıkıntıların da bir ders olduğunu kabul etmek için de yapılabilir. Çünkü her zorluk bize bir şey öğretir ve her kayıp bir kazançla eşdeğer olabilir.
Psikolojik açıdan baktığımızda ise şükür, pozitif psikolojinin temel unsurlarından biridir. Araştırmalar şükür pratiğiyle bağlantılı bazı faydaları ortaya koymuştur. Şükür, depresyon, anksiyete, stres gibi olumsuz duygusal durumlarla mücadelede yardımcı olabilir. İnsanlar şükrettiklerinde beyinlerinde olumlu düşünceler oluşur. Bu da onları daha mutlu, huzurlu ve pozitif bir hale getirir. Yapılan araştırmalarda şükreden kişilerin genellikle daha iyimser, daha az öfkeli ve daha memnuniyetli oldukları görülmüştür. Bir diğer önemli fayda ise sosyal ilişkiler üzerinde etkisidir. Şükür, başkalarına karşı daha güçlü bağlar kurmaya yardımcı olur. Minnettarlık duygusunu ifade etmek, insanların birbirleriyle daha derin ve anlamlı ilişkiler kurmasını sağlar. Sosyal bağlar güçlendikçe insanlar daha güvenli ve huzurlu hissederler. Türkiye gibi toplumlarda aile bağları çok güçlüdür ve aile üyeleri arasında yapılan şükür, sosyal destek ve yardımlaşma için bir fırsat sunar. Özellikle yardımlaşma ve fedakarlık toplumda çok değer verilen bir erdemdir. Birine yardım ettiğinizde ona duyduğunuz şükür, başkalarının da yardım etmesine ve dayanışma gösterdiği bir ortam yaratır. Şükür, toplumsal dayanışmayı arttırır ve bu da insanlar arasında güveni pekiştirir. Fiziksel sağlık açısından da şükür pratiği uyku kalitesini ve bağışıklık sistemini iyileştirip güçlendirebilir. Şükürle daha olumlu bir zihin hali oluşturmak, stresin vücuda olan olumsuz etkilerini azaltarak daha sağlıklı bir yaşam sürmeyi sağlar. Şükür sadece geçmişi ya da geleceği düşünmek değil, şu anın farkına varmayı içerir. İnsanlar günlük hayatın karmaşasında sahip olduklarını fark etmekte zorlanabilirler. Şükür bu farkındalığı arttırarak insanın yaşamın her anının değerini anlamasını sağlar. Şu an sahip olduklarımızın kıymetini bilmek, hayatın zorlukları karşısında daha dirençli olmamıza yardımcı olabilir. Bu nedenle şükür bir başlangıç noktası olarak düşünülebilir. Şükreden insan dünyaya karşı daha olumlu bir bakış açısı geliştirir ve zorluklarla daha kolay başa çıkar. Şükürü dini açıdan ele aldığımızda ise dini bakış açısına göre şükür, Allah'a karşı minnettarlık ve saygıyla ifade etmek için önemli bir erdemdir. İslam'daki şükür anlayışı, insanın sahip olduğu nimetleri takdir etmesi ve bu nimetlerin kaynağının Allah olduğu bilincinde olması gerektiğini vurgular. İslam'da şükür sadece dil ile yapılan bir eylem değil, kalp ve davranışlarla da ifade edilen bir tutumdur. Kişi sahip olduğu nimetleri doğru şekilde kullanarak onlara değer verir ve başkalarına faydalı olacak şekilde kullanır.
Bu şekilde şükür sadece bir teşekkür değil, aynı zamanda bir sorumluluk haline gelir. Kur'an-ı Kerim'de ve Rabbinizin nimetini hatırlayın, ona şükredin ki ona şükrederseniz size nimetini arttırır ayetinde Allah'ın nimetlerine şükretmenin o nimetlerin daha da artmasına vesile olacağı belirtilir. Aynı zamanda Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ise şükreden bir kul Allah katında sabreden kuldan daha hayırlıdır diyerek şükreden bir kişinin Allah katında daha değerli olduğunu belirtmiştir. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz ki şükür hem bireysel gelişim hem de toplumsal ilişkiler için önemli bir araçtır. Şükreden kişiler hayatlarına daha fazla anlam katabilir, güçlü ilişkiler kurabilir ve içsel huzurunu arttırabilir. İnsanların kendi yaşamlarına minnet duymayı ve sahip olduklarını takdir etmeyi öğrenmeleri gerekir. Bu sayede daha sağlıklı bir içsel denge, huzur ve mutluluk yakalamaları mümkün olabilir. Olumsuz söylemler şükür ve tatmin duygularının bastırılmasına yol açabilir. Bu yüzden şükür ve içsel huzur anlayışını destekleyen bir yaklaşım benimsemek önemlidir. Şükür sadece iyimserlik ile değil, aynı zamanda güçlü sosyal bağlar, sağlık ve zihinsel iyilik hali ile de ilişkilidir. Şükrederek yaşamın zorluklarına karşı daha dirençli ve pozitif bir bakış açısına sahip olabiliriz. Şükür, hayatımızdaki küçük ama değerli şeylerin kıymetini bilmeyi, sahip olduklarımızı takdir etmeyi ve daha mutlu, huzurlu bir yaşam sürmeyi sağlar. Hem dini hem de psikolojik açıdan şükür, ruhsal dengeyi sağlamak için güçlü bir araçtır. Peki sizin için şükretmek nedir? Sizi nasıl etkiler? Yorumlarınızı bekliyoruz. Videomuzu beğendiyseniz takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.